Merhaba arkadaşlar. Şu gördüğünüz Elizabeth'te ilk yarı. H T ilk yarı demek. Elizabeth'te ilk yarıya, ilk yarıda taraf box, yani bir veya iki veya üst, alt ve üst, ilk yarı, alt ve üst olayına bakıyoruz. Bu ikisine bakıyoruz Elizabeth'te. Bizim için önemli olan bu. Şu an. Ve bakın. Şimdi şuraya yazdıklarım sıfır, sıfır, elli, sıfır seksen üç, sıfır elli, sıfır seksen üç. Bunlar şu iki tarafın, tamam mı? İlk yarıda handikap kısmında, handikapta, handikap kısmında ilk yarı seksen üçten elliye kadar, yani şurasını baz almayın, şuraya kadar gelene kadar seksen veya seksen üç veya elli olması gerekiyor. Şurası da aynı şekilde seksen veya elli, elli veya seksen üç. Yani her iki tarafta sıfıra yaklaşması gerekiyor. Veya bir tarafta sıfıra yaklaşsa bu da olur. Yani ya bu ya bu. Ya ev ya deplasman. İkisinden birinin sıfıra yaklaşması gerekiyor. Handikap kısmında. Tamam mı? Şu ikisinden, şu ev zaten, şu da deplasman. Ev veya deplasmanın sıfıra yaklaşması gerekiyor. Ya da her ikisinin de sıfıra yaklaşması bizim için çok iyi bir şeydir yani. İyi bir sonuçtur. Her ikisi de sıfıra yaklaşıyorsa bilin ki ilk yarı sıfır beş üst gelecektir. Tamam. İlk, her ikisi de sıfıra yaklaşıyor. Mesela baktık, her ikisi de sıfıra yaklaşıyor. Tamam. E başka neye bakmamız lazım? Şuraya. Kademe bölümüne bakın. Kademe bölümü. Burada şu bir, iki, üç, dört. dört tanesinden birinin sabit olması gerekiyor. Mesela sıfır beş ile başladıysa, şurası sıfır beş ise bitene kadar, maç başlayana kadar sıfır beş olması gerekiyor. sıfır virgül beş olması gerekiyor.
Ya da sıfır beş ile başladı. Kademe atlaması gerekiyor. O da nasıl? sıfır beşten sıfır beş slash bire veya sıfır beşten bire veya sıfır beşten işte bir slash bir buçuğa. Yani bunların herhangi biri sabitse bu olabilir. sıfır beş slash bir sabit olabilir. Yani bunların dördünden biri sabit, maç başlayana kadar sabit olması gerekiyor. Veya kademe atlaması gerekiyor. Bu şekilde. sıfır beşten aşağı olamaz. Kademe kısmında kademe atlayışları sıfır beşten aşağı olamaz. Bunları ev ve deplasmanla karıştırmayın. Şu alanlarla karıştırmayın. Bu ayrı bir alan. Anladınız mı? Burada kademe atlar, burada oran atlar. Anladınız mı? Evin oranı at, sıfıra yaklaşır. Şurada da evin oranı sıfıra yaklaşır. Tamam mı? Burada kademe atlar veya sabit kalır. Anlatabildim mi? Burada kademe atlar. Burada sıfıra yaklaşma vardır. Burada kademe atlayışı vardır. Veya kademesi sabit kalır. Şimdi bunu anladıysak eğer, tamam mı? Bunu anladıysak eğer, handikap kısmında alt üst kısmına da bakmak zorundayız. Handikap kısmına kademede bakın sabit olması gerekenler ve kademe atlaması gerek olması gereken sayılar. Alt üst bölümde handikap kısmının alt üst bölümünde bir sabit olmalı. Bakın sabit maç başına ne kadar ya sabit olmalı ya da dediğim gibi kademe atlaması gerekiyor. Birin. Tamam mı? Bunlardan dördünün birinin mesela bir sabittir. Maç başlayana kadar sabit kaldı. Güzel. Bu güzel. Ya da bir slash bir buçuk maç başlayana kadar sabit kaldı. Bu da güzel.
Veya kademe atladı. Bir buçuğa. Kademe atladı, tamam mı? Bu daha güzel. Anladınız mı? Kademe atlayışları daha güzeldir. Yani o maçta kesin ilk yarı gol olacağına işarettir. Anlatabildim mi? İlk yarı kesin gol olacağına işarettir. Şimdi eğer maç şu kısım sıfır beş ise bu kısım bir olmak zorunda ya da bir buçuk. Tamam mı? bir veya bir buçuk olmak zorunda. Tamam mı? Burası bire eşit. Buraya. bir veya bir buçuk olmak zorunda. sıfır beş şu sıfır beş ise şurası da bir buçuk ise şurada da sıfıra yaklaşma var ise ilk yarı sıfır beş üst alın. Baktınız ilk yarı sıfır sıfır kaldı. Genellikle bu çok az olur. İlk yarı sıfır sıfır kaldı. Bunda yapacağınız şey ikinci yarı bir gol almak ve ona göre sıfıra yaklaş. Yani ilk ikinci yarı bir gol almak. Eğer ilk yarı sıfır sıfır kaldıysa ikinci yarı mutlaka gol olacaktır. doksan artılarda da olsa işte bilmem ya işte seksende de olsa mutlaka gol olacaktır. Nokta. Artı. Bakın. Şunun kademe atlaması yetmiyor. Şuranın da over, over demek üst demek. Over kısmının da sıfıra yaklaşması gerekiyor. Yani doksan üçten altmışa kadar sıfıra yaklaşması gerekiyor. Tamam mı? Şuraya bakmıyoruz. Bizi ilgilendiren burası. Şurasının sıfıra yaklaşması, yani over kısmının sıfıra yaklaşması. Çünkü bize bir gol gerekiyor. Biz sıfır, ilk yarı sıfırı bulmak istemiyoruz. Biz her zaman bir gol olması için ne gerekiyor ona bakıyoruz. Bizi ilgilendiren sıfır sıfır değil. Anladınız mı? Alt değil, üst. Sıfırı beklemektense bir gol beklemeyi tercih edin. Her zaman. Bir gol, bir goldür arkadaş.
Anladık mı? Bakın. Şurası over kısmı doksan üçten altmışa kadar. Ne kadar düşebilirse seksen beş olur, yetmiş olur. Tamam mı? Ne kadar düşebilirse. İlk yarı biri nasıl buluruz peki? İlk yarı biri nasıl buluruz diyor. İlk yarı bir nasıl bulunur? İlk yarı bir nasıl bulunur? Bakın. Şurada vermiş. Şu kademesi atlamış. Kademe atlamış. Şurada alçalmış, atlamış, alçalmış. Şurada başlangıçta doksan dokuza bir sayı alçalmış. Bakın. Daha sonra yükselmiş, alçalmış. Sıfıra yaklaşan taraf bu. Bundan bir gol bekleniyor. Onu biliyoruz. Fakat bu atıyor. Burada kafanız karışmasın zaten. İlk yarı sıfır beş üstü bakın anlatıyoruz burada. İlk yarı sıfır beş üst bu şekil bulunur. Az önce anlattığım gibi sıfıra yaklaşma olacak. Ev veya deplasmanın veya her ikisinin sıfıra yaklaşması olacak. Kademesi dördünden birinin maç başlayana kadar sabit kalacak veya kademe atlayacak. Diğer taraftan alt üst kısım üst kısmı sıfıra yaklaşacak. Kademe kısmı dördünden birinin sabit olacak veya kademe atlayacak. Atlamış olması gerekiyor. Bunu gör, bu şekil gördüğünüzde sıfır beş üst ilk yarı sıfır beş üst alabilirsiniz. Alabilirsiniz. Yani oynayabilirsiniz. Genellikle sıfır beş tire bir, bir buçuk, şurası bunu, şurası bunu gösterdiğinde sıfır beş üst ilk yarı geliyor. sıfır beş bir Veya bir buçuk gördüğünüzde ilk yarı sıfır beş üst geliyor. Peki bunlar hangi takımlarda geliyor derseniz önceki videolarımı izleyin. Yani bir önceki videoyu izleyin. Zaten orada hangi takımlarda bu oran, hangi takımlarda ilk yarı üst geleceğine geleceğini görebilirsiniz. Orada belirttim zaten. Brezilya, Hollanda, İtalya, Almanya, Türkiye vesaire vesaire. Zaten verdim bu no goal'ün hangi liglerde işlediğini gösterdim. Anladınız mı? Gösterdim. Ona göre hareket edersiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Anlatabildiysem tane tane anlatmaya çalıştım. İnşallah anlayabilmişsinizdir. Artı buradaki duruma bir de şunu ekleyeyim. İlk yarı bakın şurada sekiz, üç, iki oranları var. Gördünüz. İlk yarı sıfır, beş, bir, şunu, şunu veya şunu gördünüz. İlk yarı ikiyi gördüğünüzde bilin ki ilk yarı sıfır beş üst olma olasılığı yüksek. Deplasman veya evde, ev kısmında iki nokta ikiyi gördüğünüzde ikiden ikiden beşi gördüğünüzde beşe kadar gördüğünüz bir sayı varsa ev veya deplasman kısmında handikapta sıfır beş, üst bölümündeki han kademe bölümünde bir veya on bir buçuk sabit gördüğünüzde ilk yarı sıfır beş üst gelecektir. Çoğunlukla geliyor. Peki hangi maçlarda geliyor? Mesela çoğunlukla soruluyor. Hangi maçlarda geliyor? Bunlar çoğunlukla şampiyonluğu hedefleyen, Avrupa liglerini hedefleyen Veya ee, bir üst mesela beşinci sırada olan mesela bir, iki, üç, dört, beş Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi bu da öyledir. Bu da FIFA, UEFA var mıydı neydi ya? İşte şu sıraları hedefleyen takımlar genellikle ilk yarı sıfır beş üst olurlar. Yani birbiriyle e, çekişmeleri daha yüksektir. Artı küme düşmek, düşmek istemeyen takımlar, mesela küme düşmeye yakın duran takımlar birbiriyle küme düşmek istemiyor. Mecbur gol atmak zorunda. Yenmek zorunda. Bunun için de şu oranlar açılıyor genellikle. beş, bir buçuk üst. Çünkü çekişmeli geçecek ve iki tarafında sıfıra düşmesi, düşme potansiyeli görülüyor. Bu da görüldüğünde mesela o zaman diyebilirsiniz ki ilk yarı sıfır beş üst. Yani orada genellikle bu takımlarda görülür çünkü. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kal.